Şimdi e, beyin kanamasını, pardon özür dilerim, beyin tümörünü konuşmadan önce hocam bunu araştırırken buna giden yollar e, okudum. Yani ilk etapta baş ağrısı diye bir problemimiz var ve bunun çeşitli sebepleri var hiç şüphesiz. Ama e, bunun e, nelere sebep olduğunu, her baş ağrısının bu kadar şiddetli e, hastalıklara sebep olduğunu düşünmek doğru mu? Önce bir baş ağrısıyla o anlamda başlamak istiyorum. Ne dersiniz? Baş ağrısı sebepleri öncelikle nelerdir?
Evet. Baş ağrısı e, beyin cerrahisi pratiğinde ya da nörolojik hastalıklarda gördüğümüz en sık semptomlardan birisidir. Yani neredeyse e, hiç hasta olmayan insanların bile günlük hayatta yaşadığı, hemen hemen hepimizin tecrübe ettiği bir şey. E, dolayısıyla insanın e, verimliliğini düşüren, o gerginliği hissettiren, aynı zamanda odaklanmasını engelleyen bir durum. Aslında e, beyin içinden kaynaklanan bir şey değil. Beyni saran e, zarın e, gerilmesine bağlı çoğunlukla oluyor. Tabii sadece her zaman aslında altında illa bir hastalık aramak gerekmiyor. Mesela psikolojik olarak gerildiğimiz zaman da özellikle geniş bir alanda gerilim tipi baş ağrıları söz konusu.
Hı hı.
Onun dışında migren var. Çok geniş e, sayıda halkta gözüken. E, bunların dışında daha ciddi hastalıkların habercisi var. Tabii baş ağrısını irdelerken biz step step gidiyoruz. Öncelikle mesela basit bir baş ağrısında zaten birçok insan hiç doktora gitmeden bir ağrı kesici almayı dener. İlk genelde bu. Doğrusu bu mu? Burası tartışmalı biraz. Çünkü baş ağrısının tipi de önemli. Evet, hafif baş ağrılarında hatta birçoğu ilaç almadan bile geçebiliyor. Özellikle gerilim tipi baş ağrısı. Ama bunların şekli ve zamanı önemli. Yani mesela bir gerilim tipi baş ağrısını hasta sabah uyandığı zaman hissetmez. Özellikle günün iş stresi vesaire, onların mesela günün ilerleyen saatlerine doğru ve başı bir cenderede sıkılıyormuş gibi hisseder. Yani dört taraflı sanki sıkılma, o şekilde hasta anlatır aslında. Biz oradan bir yol ara, ararız ve bir de şiddeti önemli. Yani ağrı tabii ki subjektif bir semptom. Yani ölçebildiğimiz bir şey değil ama e, gene de hastaya şiddetini ölçmek için kullandığımız skalalar var. Yani mesela hastaya evet, en şiddetli ağrı onsa senin hissettiğin ağrı kaç şiddetinde dediğimiz zaman hasta dokuz diyorsa hani bunu ciddiye almak zorundayız. Dolayısıyla Ağrı çok yaygın gözüken bir şey. Altında elbette hiç önemsiz bir şey olduğu gibi çok ciddi hastalıkların da yattığı bir şey. Yani baş ağrısı ve beyin cerrahisi dışında diğer branşlara da gidebiliyor bu hastalar. Dolayısıyla ama şunu izleyicilerimizin bilmesinde fayda var. Her baş ağrısı altında mutlaka bir beyin tümörü vardır diye bir düşünce olmasın. Baş ağrısının e, buna benzer çok sayıda sebepleri var. E, birçoğu e, ilaçlarla tedavi edilebiliyor. Özellikle gerilim tipi baş ağrılarında genelde antidepresan tedaviler ekleniyor. Dolayısıyla daha kolay baş edebiliyoruz.